Arkadaşlar merhaba. Melis'e bir sürpriz yapmak istiyorum. Ona bir scooter almak istiyorum. Üç tekerlekli. Saraçhane'ye geldim, bisikletçiler çarşısına. Bakalım burada Melis'e uygun güzel bir şeyler bulabilecek miyim? Evet, gördüğünüz gibi her yer bisiklet, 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 scooter kaynıyor. Bakalım uygun bir şey bulabilecek miyiz? Burası da bisikletçiler çarşısının karşı tarafı, yolun tam karşı kısmı. Arkadaşlar kaç zamandan beri Melis'e scooter almak için uğraşıyordum. Şu anda aldım, eve sürpriz yapıyoruz. Bakalım Melis bu sürprizimizi nasıl karşılayacak? Melis Hanım evde mi acaba? Bir kargosu vardı. Hanımefendi bir kargonuz var. Bu kargonuzu teslim alır mısınız? Yalnız elledikten sonra lütfen elini yüzüne hiçbir tarafına sürme. Bu kargo, bu kargo sizin için efendim.
Kucağına çok değdirme.
Üzerinde bir not var sanırım.
Şu an Melis şokta.
Bu ne ya?
Ne olabilir sence?
Anlamadım ki.
Ben sana ne söz vermiştim almak için?
<laughs> Ben alabilirim, tutabilirim istiyorsan.
Ne? Allah.
Ne olabilir?
Bilemiyorum, hiç tahminim yok.
Oku bakalım.
Ev...
Sesli oku istersen.
Sertifika. Evde hayat var, evde kal. Melis Kareli. Evde kalarak sağlığına, derslerine ve tüm sıkıntılarına karşı göstermiş olduğun büyük başarıdan dolayı bu hediye senin için. Annem ve baban.
Kart da varmış burada. Kalpli kalpli. Ay.
Evet.
Gerçekten anlamadım hala.
Anlamadın mı hala?
<laughs> Yok, anlamadım.
O zaman istersen ellerini yıka, biz açalım sana onu. İçerisinde ne olduğunu gör o zaman, olur mu?
Tamam, olur.
Hadi doğru banyoya ellerini yıkamaya.
Diyorum.
Vallahi başla bakalım hediyeni açmaya. İstediğin gibi ambalajı yırtabilirsin yani, hiç sorun değil.
Bu arada ambalajı baban yapmış. Yani korona ile korkuna dair hiçbir şey olmasın.
Olsun, gene ellerini yıka sen tabii de.
Hadi hadi hızlı, millet merak ediyor. Ben de çok merak ediyorum. Ha, ben aslında biliyorum ya, ben merak etmeyeyim bari.
Sen niye merak ettin? Ben merak ediyorum.
Melis'in tepkisini merak ediyorum ben. Yırt yırt kağıdı yırt, bir şey olmaz.
Ya yırtmak
İstersen annen de yardım etsin.
Bir saniye şöyle yapalım.
istemiyorum. Şunu yırtmak istemiyorum.
Tamam.
Yırt ya.
Ha bunlar burada alınamıyor mu? Alınır.
Ya kopabilir, hepsi bantlı, sıkı bantladım çünkü.
Banttan. Yo tamam. Ay aman.
Bak yırtıldı, önemli değil.
Sorun değil. Şunu şuradan alalım.
Baban yine çıktısını alır bundan bir tane.
Şunu da şuradan alalım. Ben yırtmaya başlıyorum.
Ha, Boncuk da konuşmaya başladı. O da merak ediyor sanırım.
<laughs>
Aa bunlar uhuyla yapışık galiba.
Evet evet evet.
Onlar yırtılmaz.
Yırtın.
Keseriz sonra. Buradakini keseriz bak. Tamam mı?
Tamam.
Ne oldu? Ağzını kapa, sinek kaçacak. Hı, hadi bir kuvvet.
Scooter. Ya çok teşekkür ederim. Ya.
Ya ne oldu?
Teşekkür ederim.
Oo canım benim. Güle güle. Oh. Kullan. <laughs> Rujlandın.
<laughs> Ya çok teşekkürler.
Kameraman beye bir şey yok mu?
Kameraman beyi öpeceksin. Gel bu kamera asıl o aldı.
Bize... Oh, oh.
Teşekkür ederim babacığım.
Bir şey değil babuş. Aç bakalım.
Nereden açayım ki? Şuradan.
Heh, evet.
Heh, onları aç. Bravo.
Bir tane daha olması lazım. Ha yok mu?
Var var, orada da var bir tane daha.
Yok şuradan.
Onu da aç.
Şöyle.
Heh.
Evet.
Ellerine yüzüne sakın sürme. Çıkart bakalım parça parça.
Ah, bu tutma yeri.
Evet.
Hadi canım. Zıpla.
Şunu şöyle koyayım. Şöyle.
Kaldırabilirsin değil mi? Ağır değil.
Kaldırdım.
Koy yere istersen.
Şuraya.
Yere yere. Parkenin üstüne koy.
Yo yo tamam. Ya çok teşekkürler.
Yalnız bu kuru kafalı desen varmış. Adama o kadar yazdım ama ben onu çok farklı bir şey yapacağım sana.
Ne yapacaksın?
Karlar ülkesi kaplasak üstünü ne dersin?
<laughs>
El, Elsa falan.
Oh.
Ama Elsa'nın üstüne mi basacaksın yani? Bir de o var.
Elini ağzına sürme.
Ha?
<laughs>
Elini çek ağzından. Ne dersin, olur mu?
Onu da mı araştırdın?
Olur.
Ya benim tabelacıya yaptırtacağım onu canım, çıktısını ne var? Onun kuru kafaların üzerini kaplarız öyle.
Olur. Ya. Çok güzel olur.
Olur mu?
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. İyi günlerde güle güle, kazasız belasız kullan. Düşmeden. Düşersen artık yapacak bir şey yok. Heh, bak bu da bir, sana bir şeyler söylüyor. Ne anlatıyorsun Boncuk? Heh, kamera gelince sustu. Boncuk. Boncuk, boncuk, boncuk.
Tamam mı? İstediğin oldu mu?
Tamam, teşekkürler.
Eskisini, eskisi gönderiyorum onu.
Gidiyor yani.
E yani artık seni zaten taşımıyor.
Ee, yani bayağı bir kötü oldu durumu artık onun.
Aynen. O zaman şimdilik e, videomuzu durduralım. Sonra montajını yaparız. Monta- yemek yedikten sonra montajını yapalım. Sonra da bir üzerine burada evde dener bakarsın. Tekerleklerini falan sileriz. Beğendim mi beğenmedim mi diye.
Tamam o zaman olur.
Hadi görüşürüz birazdan. Evet, tekrar merhaba. Ee, görüldüğü üzere karnımızı doyurduk. Biraz şiştik. Şiştik. Şişmiş miyim?
<laughs>
Aslında hiçbir şey yok bak. İçeri çekince bir şey olmuyor ama dışarı bırakınca göbek çıkıyor.
Bilerek şişiriyorsun bence.
Evet. Demiştik ki yemekten sonra scooter'ı hep beraber bir montajını yaparız. Melis'le birlikte şimdi ona bir başlayalım. Şimdi e, sana bir söz verdim ya az evvel. Hani dedim adamın elinde başka bir yoktu. Bu kuru kafalı falan senin hoşuna gitmez ama bunun üzerini benim e, reklam tabela işlerimi yapan bir arkadaşım var.
Evet. Yok.
Onunla konuşacağım. Bunun üzerine istediğin gibi Frozen'la falan kaplayabilir. Deseni sen seçersin. Ona göre bunun üzerine kaplatırız.
Tamam.
Uyar mı?
Ama kapladıktan sonra bir görelim yani nasıl oluyor
Uyar.
Tamam tamam.
tekrar.
Ee, şey olmazsa resmini çeker Instagram'a koyarız.
Tamam.
Şimdi işin garibi hiç bunun kullanış, e, kullanıcı kitabı falan filan yok. Olsa da zaten okumazdım.
Kılavuz.
Kılavuzu aynen. İçinden çıkan parçalar bunlar. Bakalım.
Yapmaya çalışacağız.
Yani nasıl yaparız bilmiyorum Melis. <coughs> Ay istiyorsan sana bugün şey getirmiştim yani çıkartmalar Frozen.
Hı hı.
Onları da bunların üzerine falan yapıştırabiliriz.
Olabilir, olur.
Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi hangisi hangisinin üstüne içine gelecek?
Ee, bence bu şuraya gidecek.
Bence bu işi Melis biliyor.
Çünkü şey biz annemin daha önceden scooter almıştık bana.
Biliyor musun Melis?
Pembe bir tane. İyi, o yüzden oradan biliyorum ben sanırım.
Ha, bu bunu hmm, bunu böyle kapatıp buraya mı atacağız içine? Ama bu kelepçe ne işe yarayacak? Ha bu kelepçe de buraya gelip bunu mu sıkacak acaba?
Olabilir.
Şimdi bir dakika önce şuna bir bakalım. Ha evet, bu yükseklik ayarı.
O şuradan ayarlanıyor böyle boyuna göre.
Evet. Sen bunu öbür dünyada mı kullandın? Nereden biliyorsun?
Şuradan şuraya şöyle ayarlanabiliyor boy için.
Oo, Melis'in boyuna göre ayarlanır artık.
Evet. Güzel, bu iyi o zaman. İyi bir şey. Güzel bir şey.
Bence de.
O zaman bu bunun içine mi giriyor?
Evet.
Sanıyorum bunun e, direksiyonu sağa sola da yatıyor.
Tabii tabii tekerlekler böyle dönüş istikametinde falan oluyor. Bak böyle.
Yani senin eski scooter'ın gibi tek yön gitmiyor.
Değil.
Öbürü de-
Yani sen bunu ufak bir manevra ile böyle bak hem sağa hem sola çevirttirebiliyorsun.
eskisi sadece dümdüz gidiyordu Melis.
Gidiyordu böyle direkt. Yani o çok bebek şeydi yani.
Nerede bu? Doğru takıyoruz değil mi?
Evet.
Ya olsun işte, kullanmayı az çok öğrendim. İnşallah bunu doğru yapıyoruzdur diyorum ama bunu böyle mi yapacağız acaba?
Başka malzemesi yok değil mi?
Yok valla. Bir de şu kelepçe var işte.
Bir tek şu şey var.
Ama o ne acaba?
Bu kelepçeyi buradan mı takalım?
Şöyle bir şey var.
Vallahi bilmiyorum, yapıyorum bir şeyler ama.
Bir bakabilir miyim?
Buyurunuz efendim.
Artık ne yapacaksak şunu.
Şu kelepçeyi. Ha, sonrasında bir tane tornavidaya ihtiyacımız olabilir. Burada vidası falan var.
Hmm. Bilemedim.
Vallahi isterseniz böyle rezil olmamak için videoyu kapatalım. <laughs> Montajını bitirelim. Ondan sonra bitmişini, bitmişini gösterelim.
<laughs> Yok ya. O zaman tamam.
Ne dersin?
İyi, o zaman
Makas makas. Rezil olmamak için kapatalım.
o zaman şimdilik hoşçakalın arkadaşlar.
Birazdan bitmişini göstereceğiz size. Evet.
<laughs> Yapacağız işte. Böyle stickerlerimiz var bizim.
Evet. Denedik. Denedik, yaptık, söktük. Şimdi.
İyi, o zaman artık iyice yapalım yani.
Melis bence çok heyecanlanıyor. Bir an önce kullanmak istediği için.
Evet.
Bu saatte sokağa çıkamayız ama.
Evet evet. İşte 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 çarşamba günleri.
Koridorda.
Çarşamba günleri çocukların dışarı çıkabileceği günlerde. Öyle kullanacağım işte.
İyi. Şimdi bunu buradan yapıyorum. Bak şimdi çık edecek.
Yap.
Evet. İlk yerine geldi. Ee, bunu sıkalım şimdi biraz.
Nasıl olacak çok merak ediyorum.
Vallahi ben de.
<laughs>
Buradan sıktık. Bunu da buradan. Aslında bunun da buradan sıkılması. Aa evet, sıkılması gerekiyormuş bununla. Doğru. Bak.
Çok acayip. Zorluk mu çekiyorsun?
Hmm. Yok. Elimle yaptığım için. Ama tamam. Fıstık gibi oldu. Şimdi sana aldığım bu Frozen çıkartmalarından istiyorsan bu siyah yerine yapıştırabilirsin istediklerini, beğendiklerini.
Tamam. Olur o zaman. Şöyle ilk önce şöyle şuna bir tane yapıştırayım. Şuraya. Şöylemesine yapıştırdım ben.
Tamam.
İyice yapışsın.
Başka?
Başka. Bakayım.
Söz konusu sticker olunca.
<laughs> Şöyle şunu.
Onu istersen bak tam şu siyah.
Şöyle.
Ama bu delikler var orada.
Şuna şuraya olsun.
Hmm.
Şurası.
Olur. Şu, şu yazıların üstüne falan.
Olur. Şöyle şuraya yapıştırabilirim aslında.
Tamam.
İyi olur. Ay.
Bu scooter ambleminin üstüne ister misin şuraya yazanın? Yanlamasına var mı bir şey?
Şu var. Şöyle. Şuraya yapıştırdım o zaman ben. İyicene.
Hı. Şunun üzerine içine.
Sanırım Elsa etiketi gelince çok daha güzel olacak.
Tabii tabii tabii. Bunu kaplattıracağım ben hiç.
Çünkü, çünkü şu an karışıklığın üzerine daha da karışık görünüyor.
Yok yok.
Ama etiket konusu Melis'ten sorulur.
Şöyle şunu güzelce ne yapıştırayım.
Çarşamba gününe sokağa çıktım mı bunu güzelce biner, test eder, kullanırsın.
Evet.
Bence artık Melis bisikletin yüzüne bakmaz.
<laughs>
Zaten çok istemiyordu.
Bilmiyorum. Şöyle. Aldı.
İstersen yakından gir, nelere yapıştırdık bir görsünler.
Annalar, Elsa'lar.
Sonra bu ayakların olduğu yere de, ayak basılan yere de Melis'in seçeceği bir Frozen desenini buraya kaplattıracağım. Tamam mı aşkım?
Olur.
İyi günlerde güle güle kullan inşallah.
Teşekkür ederim babacığım.
Mutlu günlerde kullan.
Teşekkürler.
Evet, ne diyoruz?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.